Saç dökülmesiyle alakalı mikrograft yönteminden bahsedelim.
Kendi dokunuzdan elde edilmiş onarıcı hücreleri saçlı deriye, yani saçın döküldüğü yere enjeksiyonla yapmak. Dökülmenin erken evrelerinde, yani şöyle şakaklar açılmış, işte tepe hafifçe açılmaya başlamış ya da saçım cansızlaştı, elimi her attığımda elime saç geliyor denen yöntemlerde çok güzel işe yarıyor. Temelde öncelikle bu dökülmeyi durduran bir etkisi var. Yaklaşık enjeksiyondan on beş yirmi gün sonra o elinize attığınızda elinize bol bol gelen saçların artık gelmediğini görmeye başlıyorsunuz. Devamında ise var olan zayıflamış, seyrelmiş saçların hem kalınlaştığını, dolgunlaştığını hem de çoğaldığını görmeye başlıyorsunuz. Bu ne zaman oluyor? Kabaca gözle görülür, işte bu saçlar yeniden çıktı dediğim şey üçüncü ayın sonunda bize kendini göstermeye başlıyor. Ve bu süreç altı ay boyunca devam ediyor. Ama biz hekimler olarak ne yapıyoruz? İşte üç ay sonra bir gelin bir göreyim de e, bize bir fikir verecek sonuçta. E, nihayetinde baktığınızda oraya e, enjekte ettiğimiz hücreler canlı birer varlık ve sizin yaşam koşullarınızdan etkileniyor. Ne kadar uyku uyuduğunuz, ne kadar su içtiğiniz, nelerle beslendiğiniz, içinde bulunduğunuz stres koşulları, içtiğiniz sigara miktarı gibi olumlu, olumsuz tüm faktörler bunu etkiliyor. üç ay sonra bir bakalım da tekrar bir seansa ihtiyacımız var mı yok muya karar verelim diyoruz.